Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir İzmir sabahından merhaba. Arkadaşlar kümesteki değişiklikler ve kaçaklar. Hemen hızlıca gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burada kuş, yani ben kuşlarımı aşı yaptım. Burada kuş yok yani. Aşılı kuşum yok. Oraya tutaklarımı atıyorum. Bunları da birazdan göstereceğiz. Burada yeni bir mısırımız geldi. Kendi yavrumuz var. Kırmızı. Bu mavi azmanın eş, e, yavruları. Onun kardeşi de burada. Burada. Ondan sonra bu salmayı açmıyoruz. Ve bu salmada böyle bir toprak yeri yaptık. Görüyorsunuzdur aşağıda. Buraya bütün azmanlarımı koydum arkadaşlar. Güzel bir tane ballı taklacım var. Onu da göstereyim. Böyle. Arkadaşlar şey, taklacının videosu var. Ee, burada oyun videosu. Yani kümesin içinde. Onu bulursam at koyarım. Böyle arkadaşlar bu kümeste çoğu uçuyor zaten, durun göstereyim. İnşallah güzel çekiyordur. Görüyorsunuz. Daha fazla uçan da var da yumurtada yatan da var. Ha, o Şamil bir zaten bir şey olmaz. Bak arkadaşlar tek yem atışıma gelecekler. Hayvanlar uçma uçmaya sinekleniyorlar. Evet arkadaşlar bu kümesiniz böyle. Bir tane tuzak Hollandalı Cumhur markalı. Sen sahibine aradı. Kuş ben yedi sene önce çıkardım dedi. Kuş da arkadaşlar kümesten kayboldu. Nasıl bir şey bilmiyorum. Nerede? O kanada kırık bango ile eş. Hatta bakın burada yavruları var bangoların. Anam anam hepsi üstüme geldi. Evet arkadaşlar burada üç tane böyle uçan sayımız var. Öbürleri sen bir çift mısır bir çift de bango. Evet arkadaşlar bu durum böyle. Bu kuşu da yakaladım arkadaşlar, uçuyor. Arkadaşlar ee, bizim kuşlarım aşılı şimdi. Aşılı kuşların yerine aşısız kuş koyarsanız hem aşısızlar hem aşılılar ölür arkadaşlar. Yani bir mikrop gibi düşünün.
Kuşlar aşı olduktan iki gün boyunca kanatları tutuldu, hiç uçamadı. Ama arkadaşlar aşıyı tavsiye ederim. Burada böyle, tabi burasının uçum kümesi yaptım arkadaşlar. Burada üç tane limon kasam, yemlik ve suluk duruyor yerde. Öbürlerine her yer sürekli yani konmalık. Ve arkadaşlar tutak kuşlarımı da göstereyim. İkisini arkadaşlar bir gün aralıklı tuttum. Böyle bir tane bank tuttum. Bir tane böyle dönek tuttum. İsteyen arkadaşlara satabilirim. Yorumlara yazarsınız. Abi ben almak istiyorum, bir şey yapabilirim. Ama arkadaşlar kargoyu veremem. Bir iki kuş için kargoya yüz lira vermek mallık olur yani. Ondan sonra sağmada bozalılarım yumurtladı. Orayı da göstereyim. Arkadaşlar çekilişteki kuşları verdim. Bakın arkadaşlar buraya yumurta yatıyor. Böyle arkadaşlar bu bencikli var ya. Bencikli. Erkek bir dişi bulsam. Ulan burada bir tane bozalımız vardı. Bu dışarıdaydı, o kümeste. Uçuyordu ama her zaman konduğu için ayırdım. Öbürlerinin üçü yani bir on beş yirmi dakika yarım saat uçuyorlar. Atıyorum, oturuyorum ben. Mavinin oyununu, öbür kuşların kanat alımlarını falan tek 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 başlasan arkadaşlar yakında bomba gibi bir oyun videosu gelecek. Güzel çekeceğim. Hatta yanına birisini alırım, o çeker. Ben uçururum, görürsünüz. Burada arkadaşlar bir tane toprak koydum. Hayvanlar dışarıdaki mikroplarını gideriyor. Yani bahçede besleyemediğimiz için toprak ihtiyacını karşılıyor. Bizim burada bir tane bahçemiz var. Böyle sandalyeler falan yaptık. Toprakları alıyoruz. Aldım, koydum. Yani arkadaşlar böyle oldu bu, bu kümes. Ve arkadaşlar e, o Hollandalı Cumhur'la kandı kırık e, kuşun yumurtalarını Şam'ın altına koydum. Bakın ötüyor. Bakın sana ötüyor direkt. Yumurtadayken hiç kimseye yaklaştırmıyor. Arkadaşlar Şam'ı dişi soran olursa ama deli gibi de ötüyor. Ve nerede erkek postumuz? Erkek postumuz da burada. O yumurtaların birisi boş, birisi de e, öbürsü, yani birisi boş dedim, birisi bozuk. Birisi dolu ama e, bozulmuş da olabilir. Çünkü bunlar bir iki gün yatmadı, sonra e, yuvalarında görünce yatmaya başladılar. Bozu ama e, bir, bir haftadır hiç aralıksız yatıyorlar yani. Hiç kimse kalkmıyor. Ya Şami kalkmıyor ya posta kalkmıyor. Bozalının yumurtalarını dişimizi burada zaten bozalının yumurtalarını sürebilirim bunların altlarına. Bir hafta daha gözlem, gözlemleyeceğim. Güzelce yatarlarsa bozalının yumurtalarını bunu süreceğim postanın altına. Sonra baksanız arkadaşlar posta nasıl bir şey. Deli gibi bakar. Evet arkadaşlar uzun zamandır video gelmedi, özür dilerim. Bir haftada bir veya bir haftada iki kez video atma şansım oluyor.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Salak aşağı düşecek. Bakın arkadaşlar bunun kanadı hala tutuk. O ne azmamış yabani. Taklacımızdan kan sesi de gitmiş ya. Ne oldu anlamıyorum yani. Acaba uçurmadığımdan mı? Evet arkadaşlar şimdi taklacının videosu geliyor. Evet arkadaşlar taklacımızın videosunu koymuşsam gelmiştir. Koymadıysam gelmemiştir. Çünkü bazenleri telefonla çekiyorum ben videoyu. Bilgisayara e, yani telefondan bilgisayara atamıyorum videoyu. Zor oluyor onun içinde. Bakın arkadaşlar otları topladı gidiyor yuvasına. Evet arkadaşlar buradaki iki videoyu gidebilirsiniz. Hatta buradaki iki videoya gidin. Buradaki oynatma listesine gidin. Buradan da kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bakın bakın Şamil nasıl çağırıyor. Bakın bakın nasıl ötüyor. Hay Allah'a emanet.